Dur dur. Kendini sakatlayıp iş açma başımıza. Patron kızmasın.
Sen kimsin be?
Ağzını açtırma, pişman etme beni. Yavaş gel. Bu ne ya bir tane soru?
Ne istiyorsun benden dedim.
Ben değil. Patronum istiyor. E ben de emir kuluyum neticede.
Patron kim ya? Patron kim? İmdat! Yardım edin, kimse yok.
Bak. Başı kokmuş tavuk gibi bağırıp durdun. Elin morardı gördün mü? Bak gülüm, biz istemeden buradan çıkışın yok. Anladın mı?
Her şey senin için Zeynep. Her şey. Yoksa bu dünyada hiçbir şey bana boyun eğdiremezdi. Senin hayatını riske atamam. Fotoğraflar.
Derin Sercan. Bir çantaya üç bin beş yüz lira vermiş. Vay be. Neyse geçelim. Bu kim? Nevide Tekin. Geç. Aa, yok bunların hiçbiri tanıdık değil. Ee, kayıt odasındaki markayı kim düşürdü o zaman?
Anne?
Aa, sen evde miydin? Ay ya, bu bankalarda habire arayıp duruyorlar. Açayım bari, yoksa aramaya devam ederler. Oo, elini çabuk tuttun bakıyorum. Aferin.
Fotoğraflar hastanede kaldı yalnız. Şimdi onları almaya gidiyorum. Sen de gel orada halledelim işi.
<laughs> Ya sen beni geri zekalı falan mı zannediyorsun? Yani ben Zeynep'le hastaneye kadar geleceğim. Orada takas yapacağız ha?
Ne yapalım o zaman? Ne yapalım sen söyle, ne yapalım?
Bana bak. Sen önce o sesinin volümünü bir düşürüyorsun. Sonra senden istediklerimi eksiksiz hallediyorsun. Sonra da beni arıyorsun. Nerede buluşacağımızı ben söyleyeceğim.
Esin, bu yaptığının bedelini sana çok ağır ödeteceğim.
Orası hiç belli olmaz şekerim. Hadi sen şimdi o güzel kafanı bunlara yorma. Senden istediklerimi hallet. Bak seni beklerken boşuna acı çekiyor Zeynepciğin.
Fotoğrafları alıp arayacağım seni. Telefonun açık olsun.
Bana bedel ödetecekmişmiş. Sen daha kiminle dans ettiğini bilmiyorsun Bora Efendi.
Hay ben senin gibi telefonun. Tam tavla oynuyordum. Tam düşeş gelmişti. İnternet kesildi. Şans işte. Ama benim en büyük düşeşim sensin. Seni teslim ettiğimde çok para verecekler bana.
Kim yaptırıyor bunları sana? Patron kim?
Bırak bu işleri, devlet su işleri. Bak bak, bir de ağzımdan laf almaya falan çalışıyor. Oradan bakınca o kadar aptala mı benziyorum ben?
Ya benim tuvalete gitmem lazım.
Uyanık seni. Ben de yedim. Risk alamam kızım, kusura bakma.
Lütfen, gerçekten çok kötü durumdayım, ne olur.
Bak, bir numara çevirmeye kalkarsan çok fena olur bilesin.
Kalk. Kalk. Çabuk hallet işini.
Allah'ım nasıl kaçacağım ben buradan ya? Buradan da kaçılmaz ki. Bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı, bir yolu olmalı.
Yok, Vedat Hoca cevap vermiyor. Karakolda herhalde.
Emre. Baba. Bu ne rezillik, bu ne kepazelik ha? Benim arkamdan iş mi çeviriyorsun sen?
Baba bir sakin ol. Bir iş çevirdiğimiz falan yok.
Nasıl sakin olayım ha? Karakoldan geliyorum. Vedat'la beni sorguya çektiler. Her şeyi öğrendim. Zeynep'e neler olduğunu teker teker anlatacaksın bana.
Baba, her şeyi halledeceğim. Ama şimdi gitmem lazım, tamam mı? Kusura bakma.
Emre, her şeyi anlatacaksın diyorum şimdi.
Cengiz. Emre'nin bir suçu yok, bırak onu.
Sıra sana da gelecek. Tek ayağının üstünde kırk tane yalan söylemişsin. Arkamdan iş çevirmişsin. Sana da sıra gelecek. Emre, buraya gel.
Cengiz.
Arzu teyzeciğim iyi misin?
Ne yapıyorsun? Yine neyin peşindesin?
Çekil önümden, acelem var.
Hop, dur bakalım. Ne var o kutuda?
Vaktim yok dedim.
Zeynep'i kimin kaçırdığını buldun mu yoksa? Bak, bir şey bilip de konuşmuyorsan.
Ee, çekil ayağımın altından. Zaten kız senin yüzünden bu halde.
Ne diyorsun hayvan herif? Zeynep senin yüzünden yaralanmadı mı?
Sen de kızı dağ başında, yalnız yaralı halde bırakmadın mı?
Annem vardı yanında, annem! Almaya gidiyordum.
Birisi senden önce davranmış işte. Bir halta yaradığın yok, bari benim ayağıma dolaşma.
Bu herif bir şeyler biliyor. Anlarız şimdi.